Harika. Bu arada yani o anlamdaki sanat yönetimi çok güzel bu oyunun.
Establish a position near the supply sites and load all the goods you
Yani
Ama bu, bu oyun
can.
evler, mevler, tasarımlar falan çok güzel yani hakikaten.
The drugs won't make this easy.
bu sadece bu oyunda değil. Gears'ın sanat yönetmenliği yani e, art direction'ı genel olarak güzel. Bu oyun Phoenix Point'in olmadığı her şey bu bakımdan. Yani hani oyunun nasıl bir duygu vereceği sanatsal olarak önemlidir demiş prodüktör burada.
Evet.
Şeyde de
Bana da öyle geldi.
İyi demiş mesela.
Cem söylemişti ya, Phoenix Point'te e, hepsi sayısalcı olduğu için oyunun nasıl bir duygu üreteceğiyle kimse ilgilenmemiş Phoenix Point'te yani. Enter Start Mission. Gıdı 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 gıdı.
Sayısalcı bir hakaret değil mi bu arada?
Benim için öyle yani. Hepsi sayısalcı abi bunlar.
Yani böyle böyle bir hani gevşek falan gibi böyle sayısalcı falan öyle bir şey.
<laughs> Abi maalesef, maalesef sayısalcı oyunu tasarlayanların hepsi.
Gevşek gibi. <clears throat>
Sayısalcı lazım ama yani iş yani hayır hayır o hayır lazım ama katır gibi bir şey o yani
Ya olmasa daha iyi yani. Onun gerekiyor.
Lazım lazım.
lazım, fonksiyonel bir şey o ama e, orta level'dan sonra başlarda daha çok duyguyla ilgilenen adam lazım.
Ay. Tabii.
Şimdi arkadaşlar e, savaş alanına bakıyorum. E, iki tane birbirinden ayrı şey var. İki round üst üste tutmak diye bir şey yok. Optional objective'imizi zaten yapamamış durumdayız.
İyi yapmadık.
Hı.
Evet.
Yapmadık. O
İna, hatta inadına iki evi koyarak tam küfrettik bir de.
evet. Evet.
<chuckles>
Gerçekten.
Üzerine gittik yani, evet.
Sen benim cücelerime karışamazsın dedim.
Evet.
Burada bir cüce.
Herkesin
Buraya bir cüce. Oraya bir cüce.
Tamam abi.
Bakınız bir rare case.
Birer birer tane cüce, birer tane Grudgestone var zaten. Tamam yani her şey çok belli.
Nerede Grindstone?
E şu ortadakiler Grudgestone ya.
Ha işte. Tamam işte bu Grindstone'a bir cüce, bu Grindstone'a bir cüce.
<chuckles>
Yalnız şu biraz kötü.
Aynen. Tepesine çekip ateş edecekler.
Burada epic case var.
O şey var.
Epic var.
Oh.
Epic Case. Güzel. Hem de menzilli.
Bir, bir de burada epic var.
Oh.
Oo, güzel.
Oo.
Orada düz goji o zaman. O orada
Buraya karanlığa sarı koşu lazım. Bu epic'i heavy al, e, dwarf alır.
o düz goji yapılacak.
Bir dwarf buraya alır.
Orada rare var bir tane.
E, kim düz goji yapacak? O zaman mana şey yapacak. Manahos yapacak. Çünkü sniper'la zor. Manahos'la düz goji. Herhalde.
Sniper zaten orta tarafta bir yer bulabilirse daha güzel olur herhalde.
Orta taraftan ikiye de buraya destek
Pek, pek olmaz abi burada. Çok çok bina var ya.
Yoksa o zaman
Zor olur.
biraz zor. Belki burada kalarak, burada kalarak bakın.
Bence bir yani bölecek ikiye. İkiye.
Şuradayım. Bir buraya gittim, yardım ettim. Bir buraya belki olabilir. Belki öyle bir şey yapabiliriz. Her şartta teamwork gerekecek bize. Çünkü birine teamwork'le verip herhalde Kamakiri'ye, sniper'a verip adam öldürtüp o sayede kıçını kurtararak geri koşacak Manahos. Çünkü şu epic case'e koştuktan sonra geri gelmesi kolay olmayacaktır. Bakalım. Plan bu.
Bakalım.
Manahos ileriye zarı koşu.
Biraz şey oluyor. Farklı yönlerden atlıyorlar.
Awaiting order.
Yani bazı bizim geldiğimiz taraftan da atlayabilirler. O zaman zaten daha kolay koşulur oraya.
Bakalım. Küçük enişte buraya koşacaksın abi. Böyle başlıyorum. Küçük enişte buraya.
küçük on my way. Hı.
Buraya e, evet abi, küçük <laughs> adlı adam.
Küçük adamın adı.
Abi o kadar dwarf ki gidişe bak.
Lafta abi onun.
Herifin gidişi bile dwarf. Manahos karanlığa düz goji.
Abi pati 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 adamlar bunlar.
Kamakiri sen de abi peşinden pati pati tay tay. Oğlum heriflerin koşuşları bile erkeksi ya.
Ya ama minimum on sekiz strength herkes yapacak bir şey yok.
<laughs> Tabii tabii abi. Hah, Manahos'un önüne.
Tabii. S T R kon basmışlar abi. O şey geldi, bombacı.
Şimdi ha kız kaçıran geldi bir tane Cem. O orayı duyabildi mi bilmiyorum. Bir izleyicimiz YouTube'da şey demiş. Çok erkeksisiniz ve çok beğenerek izliyoruz ama bu tickerlardan kız kaçıran görmüş gibi kaçıyorsunuz, yakışmıyor, tekme atsanıza demiş.
Abi artık yani böyle bir challenge geldikten sonra
Bir tekme atmaya çalışmak lazım. Şimdi Manahos ölecek tekme atacağım derken.
olacak yani. Çaresi yok.
Erkek adam kız kaçırandan kaçar mı diyor izleyicimiz.
Çaresi yok. Çaremiz yok.
E, doğru diyor
Çaremiz yok.
Solda sandık var.
yani.
Soldaki sandığı, şu epik sandığı alarak başlayalım. Haydi bakalım küçük enişte.
Hop.
Küçük enişte çok güzel bir dwarf ismi bence.
Loot kalbi.
<chuckles>
Abi buraya yetişemiyorum ama şuraya ulaşırım. Bir dahaki round aldı girdi yaparım.
Abi içine gir. Bir tur al en azından.
Hayda.
Diyecek.
Abi bir, bir tane daha var. Hay, tamam.
Ha, bir, bir tur, bir tur içine gir.
Şuradan bir mavi yapalım burayı.
Ki bir tur al en azından, evet.
Ucundan değdirdi. Güzel.
Çünkü bunda dışarı ışınlan pıt diye ışınlanıyorsun ya bu görevde.
Değdirdim.
O yüzden her aldığın önemli.
Evet, kenarına değdirdim. Buraya kimse giremediğine göre değemiyor.
T
Manahos'u ileri koşuyorum. Plana devam. Karşısında boomer çıkacak. Bakalım ne olacak. Koşabildiğim kadar koşarsam şuraya. Buradan çıkış var mı? Var. Şurada merdiven var.
Ama orada bir şey vardır ya bu arada. O, o ticker'lar gelebilir oraya. Tekmemiz var mı?
Tek.
Tekme diye bir opsiyon mu var bu arada?
Abi tekme ticker çıktığı zaman kız kaçıran varsa tekme çıkıyor.
Var öyle bir şey.
Sen bir şuraya gel bakayım.
Ha, ben de hiç şimdi tekme nasıl yapılıyor bilmiyorum.
Tekme diye bir opsiyon var. Burada abi reç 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 çıktı. Karşıya hemen koşmak yerine biraz beklesek mi acaba?
Arkasında da zaten diğer şeyler var yani.
Boomer var arkasında da, evet. Ben buradan kimseyi görüyor muyum?
Bilmiyorum.
yüzde otuz sekiz. Sniper rifle bile dört metre range'li olduğu için oyunda. Bu oyun böyle.
Sniper Rifle böyle bir oyundu o.
Bu böyle bir oyun. Atmayacağım. Overwatch'ta bir burayı bekleyeceğim. Şuradan geleceklerini umuyorum. Ne kadar değişecek bilmiyorum bu arada bunu yapmak ama. Bu
Evet, şeyi nasıl tartıyoruz? Overwatch'ta yüzde kaçla attığını ben anlamıyorum hiçbir zaman.
bilmiyorum. Bu gibi bilgiler yok.
Genelde vuruyor Overwatch. Overwatch'ta vuruyor genelde, öyle bir
Bu arkadaş geliyor bana bomba atacak Manahos'a.
şey.
Vur şunu Manahos.
Pompe.
Gizem iki atış yaptı. Çok güzel. Vurdu iki tane. Hadi Manahos. Tamamdır.
E, helal.
Buna da aa, ikincisi yokmuş.
Bir mum vardı evet.
Koş. Bir move kalmış, evet.
Hı hı.
Aha, arkada.
Şimdi ee, e,
Sanki yani bu Overwatch hep vuruyor gibi geliyor bana neredeyse.
Overwatch'lar auto hit gibi mi geliyor bilmem.
Ya hissi öyle bende en azından. Ya bilmiyorum böyle mi değil mi <laughs> gerçekten.
Bizim healing'imiz yok değil mi bu oyunda?
Ama pek
Yok.
şey vardır, Command'den alıyordur.
Command'den alıyor ama kendisi almaz. Atamıyorum gerçekten.
Tamam. Ha bak tekme var, tekme çıktı hakikaten. Ama neye atacaksın?
Healing alamıyorum yani. Tekmeyi abi ticker, işte şu ticker'ı atacaksın diyor.
He.
Şimdi bu adama şu ikisini tabii ben öldürebilirim ama onun yerine bunları öldürmeyi Kamakiri'ye yaptırsam.
Sniper on standby.
Kamakiri'ye teamwork versem. Kamakiri bunları öldürdükçe ben action kazansam.
Standing by.
Makine ikisini görmüyorum galiba.
O kazan
Bir tanesini görüyorum.
görürüm, bir şekilde görürüm. Kamakiri buna kaç? seksen beş. Buna seksen.
O iyi.
Şimdi ilk atışımı zaten Fast Fingers'da yapmam gerekiyor ama reload edeceğim.
Ters Evet.
Sonra chain shot atacağım. Peki Fast Fingers ama önce teamwork Kamakiri'ye. Var mı bir itirazı olan? Planım bu. Kamakiri'yi bufflayıp oradan action alıp ben oynayacağım.
Yok, makul. Yok.
Manahos oynayacağım.
Makul.
Kodum.
You've got this.
Teamwork'ü. Şimdi Kamakiri Fast Fingers.
Yeah.
Şunu al lütfen.
I'm out!
Bu bir.
Active, active reload.
You're history.
Double down çalıştı. Çok güzel. Active reload. Hayvan gibi damage geldi mi? Şimdi chain shot'la yüzde seksen. Range eksi yirmi dört. Ne diyorsunuz? Gideyim mi? Üstüne.
Bence at. Yani çok da
Biraz yaklaşırsam seksenden de iyi olur.
ama kaç atışta ölecek o adam? Kaç atışımız var?
Abi üç action'ım var.
üç.
iki daha var ki Empower da gelebilir. Ben geliyorum buraya ya.
Ha, o zaman yürü.
Şu chain shot için chain shot, ulti shot neydi? Bütün action'larım geri geldi. doksan beş. Chain shot'ını bir vur şuna. Action'larını iki action aldım mı? Şimdi Fast Fingers'ım çalışmayacak tabii.
Yürü.
Standing by.
Şuradan da kill'i almamız lazım ki,
Yep.
değil mi? Kill'i almam lazım.
Ha, güzel.
Ama şu anda o şey değil. Ha evet. <clears throat>
Vurursam öldürüyorum diyor. Bu benim bütün action'larımı geri getiriyor. Bununla atarsam
Yani bir tane daha atıp öbürüne sonra bunu atacaksın herhalde.
e, değil mi? İki action'ı var mı Gizem'in?
Evet.
Var. O zaman bir atış daha buraya.
Running dry!
Critliyor.
Üf.
Diyor.
O zaman ultiyi de ona atabilirim.
O zaman o da oraya. O da oraya.
Ulti buraya Gizem. Dufşa.
Feeling lucky.
Çok güzel. Out of ammo.
Stay down.
Şimdi artık atabiliyorum tabii. Reload.
I'm reloading.
Bu herifi de kill mi? Yoksa şimdi ticker'a atmayın, tekme atın diyor ama
Ticker biraz uzak şu anda tekme
Abi diğerini öldür, ona da tekme at, olur.
nasıl oraya kadar dört action'la oraya tekme atabiliyor muyum? Atamıyorum.
Ha.
Biraz beklesen Ticker çok koşmuyor zaten bu arada.
Evet gel.
Evet de ben beklemek değil, buraya koşmak istiyorum ya ortalık hazır boşken.
Oraya heavy'yi koşalım. Olmadı.
Awaiting orders.
Abi
Dwarf'u. O şeyin sınırına doğru hani e, çıkmayalım içinden.
şöyle gel diyorsun.
Hah, aynen.
Tamam. Tik, ticker şey kız kaçıran oraya.
Ona göre bakarız ondan sonra ne yapacağım.
O zaman tamam. Ben burayı da alıyorum.
Site secure. Now let's keep it that way.
Burayı indiriyorum. Ticker'a Overwatch mu yapmayacağım abi? Ben anlamadım ki.
Rack.
Overwatch da mı
Abi tekme atmak
Bir de baş...
yasak?
istiyorsan <laughs> evet yani.
<laughs>
Hayır, gerekirse başka bir maçta atarız abi tek şimdi denk gelmiyoruz diye. Hani şimdi hemen nasılsa gitti Ticker yani.
Abi evet yani ille de tekme atacağım diye.
Hani tik
Bilmiyorum, adam demiş ki yani tam bu dediğin olan olayı demiş. Yani Ticker'ı görünce demiş.
Hayır abi, adam kaçıyorsunuz demiş. Ben kaçmıyorum ki.
Kaç üzerine sürüyoruz abi bak.
E ama işte uzaktan dı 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 yani diyor.
Tamam, dıdısının dıdısı diyor. Gaza geldik mi Halil
Diyor yani.
Awaiting orders.
yeterince?
Ben bilemem.
Tamam. Yani bir itirazım yok benim. Zaten merak ediyordum bu tek beş nasıl
Eyvallah. Eyvallah. O izleyici kimdi adını hatırlayamıyorum ama kendisine sevgiler. Mano
Ama şu an ona çok sinirliyiz.
Waiting orders.
O yüzden tekme atacağız.
Evet, Manahos, Manahos ölecek.
Ready.
Bakalım ne olacak. Şunu alalım.
Moving.
Erol, Erol Mazhar Aksoy.
Al gel.
Şunu alalım abi.
Erol.
Got the goods.
Geri girelim.
Kutumuza geri dönelim. Evet.
Birle girebiliyorsan şimdilik yani sana, ha pardon, ticker'lara Overwatch yapmıyoruz. Ticker'lara kız kaçıran muamelesi.
Hı.
Yürümüyorum mu abi? Hay Allah ya. Buraya kaç?
O ne o? Ha,
Yürü biraz
Bu
bombası onun.
abi. Ya bu tur vur, bu tur vuramıyorsun zaten.
Boomer'ın düşürdüğü bomba.
Şu o kutuya kadar yürüsen galiba o kadar gelmiyor bu ticker. Şu soldaki kutuya kadar gitsen.
Şur, şöyle diyorsun.
Ha, oraya kadar gel.
Ha buraya.
Ha evet. Çok hızlı hareket etmiyor bunlar yani şey olmalarına rağmen.
Welcome.
Ve Overwatch da yapmıyorum öyle mi?
Tabii yapma çünkü o zaman patlar.
Abi gelirse peki?
Abi şuraya yapıyorum.
<laughs>
Burayı geçerse yap.
Artık o kadar da değil değil mi? Yani hani gelirse sıkacağım.
Abi bu kadar ama burada patlarsa
Eyes peeled.
Ha.
vurur ki. Düşecek ha çocuk.
Heavy here.
Pat, patlarsam yanarsın.
Yok yok gelmez gelmez abi. Sen hiç yapma Overwatch. Bekle tekme atalım.
Yaptım. Yaptım Overwatch. Geri alınıyor mu Overwatch? Ya yok. Yaptım Overwatch. Herkes oynadı.
Bir kaos oldu. O cüce niye geri döndü peki?
Sniper'ı da y- yaklaş istersen biraz daha.
Abi o cüce salak olduğu için geri döndü yani.
Sniper.
<laughs>
Sniper'la tekme atarsın diye.
Yok yok yaklaşma abi. Buraya da yardımı gere- gerekebilir. <clears throat> Madem bu show Overwatch yapıldı. Bir kere eğer birisi ticker patlayacaksa onu Kamakiri vurduğu için patlamalı.
They won't get past me.
Yani birisi öldürecekse
Öyle bir öyle bir öyle bir hikayemiz mi var?
Where's my
Aha.
Eat dirt and die!
Var ya yani gerçekten en ya en kötü olanı yaptık galiba.
Evet. Command Heal.
<laughs> al dört
<laughs> The
Evet evet.
tane ticker. Al.
maksimum. Hah, al tekme.
O ne?
Al.
O bir şey Hunter.
Ha o, o da şey nedir o Hero.
Keron Guard.
Hero.
Buradan da iki Berserker bir Guard. <clears throat>
Kadro sağlam geldi.
Abi biz bu adamı nasıl heal edeceğiz arkadaşlar?
Ona etmek yok abi. O artık olduğu kadar. O
Abi
Gerçekten öyle.
haliyle o oynayacak.
Action'ım da yok.
yani onu almak şu an biraz riskli.
Şeyi,
Önemli.
Ama riskli.
Loot.
şeyi al abi. Silah, silahı alsana silahı.
Silahı dönerken alırım da dönebilirsem alırım. Loot kavmi ne diyecek Cem?
Nerede raki- rakipler ne tarafta?
Rakipler biri buralarda.
Ben tam Hı hı.
Benim bir action'ım daha olacak.
Yok. O
Nasıl olacak öyle?
Bunu işte iki ile alıyorum. Üçte buraya saklanıyorum.
Tamam ama yani orada ya ölürün var. <chuckles> Hani çok mu var kesin ölmeye ya?
Ölürüm var evet.
seksen üç.
Ölürüm var gerçekten. Ben gitsem alıp
Ha, yani al action ver ona, geri dönsün falan yani.
Alır.
ya Halil ne diyorsun?
Ama gireme, dön, dönemezsin ki geri onunla.
Empower'la hay şey man, mana host oraya koşarım.
Bence abi sen şey yap. O, sen abi bombayı al bombayı.
Yeah.
Bo boomer'ı bir al bir kere.
Abi al da seksen üç point'im var ya.
O da o da loot.
Ha bak mesela burayı şimdilik şey tutsun. Mana host tutsun. Küçük enişte gidip şunu alıp gelsin.
Hı.
Ey okey.
Olabilir.
Hmm, küçük
Understood.
Ama loot esa, esas loot tüfek
enişte. Loot'u da loot'u da alsın.
Ours now.
Ya ha bu, bu arada ortalıkta yoklar. Epic Case Retrieved buradalar abi bunlar.
Evet.
Hoş değil.
Bence ona bir action verelim yani.
Action verip Overwatch mu yapalım?
Biraz geri çekilmek lazım sanki.
bence yap.
Bilmiyorum Overwatch mu yapalım da.
Bir action mi iki action mı verebiliyorum?
Bilmiyorum.
Ha, hiçbir şey veremiyorsun. Ha geldi mi? Ha iyi bir.
Yok, teamwork ya Empower zaten yapmamıştım. Bir action verip geri kaçıyorum.
Ya da şu kutunun arkasına da kutunun arkasına da geçebilirsin tabii.
Yani artık onu ne, ne yapacağımıza karar verelim. Mesela.
İşte geri kaçıyorum dediğim o buraya ya da şuraya diyorsun.
Ha evet daha bir. Daha da bir.
Ama buraya açık kalıyorum.
Daha
Kal.
ne oluyor ki? Ticker var orada. Tekme atacağız mı?
Dört tane ticker var orada.
Uh-huh.
Ama onlar daha sağda galiba.
Sen
I read you.
Tamam.
abi iki ile buraya gelince herhalde vurulmazsın.
Koşalım.
Bu adamın squad site'ı var mı o Terron Guard'ın ya?
Olmuyor. Sen gidebilecek kadar ha, orada alıyor galiba.
Buradan alıyor muyum? Buradan alıyor muyum?
Alıyor alıyor evet.
Gel bakayım, bir mi olmuş bu?
Hop.
Aldım.
Değdirdi.
Mis gibi.
<clears throat> Şöyle Overwatch yaptım.
Setting up a perimeter.
<laughs> Kamakiri'den de abi ticker'lara Overwatch yapmadan bu oyunu oynayamayız arkadaşlar.
Ya hepsine mi ya? Bir, bir kere tekme atsak yetmez mi abi?
Bence bir kere tekme atsak yeter. Kendi e, izleyicimiz de.
Bir tane bir atalım da bakalım ne oluyor zaten, onu bilmiyoruz ki.
Evet, bir de tekme atınca ne oluyor?
Yani bir görelim.
Burada yardıma ihtiyaç, her yerde yardıma ihtiyaç olabilir. Ne diyorsunuz? Kamakiri nereye yardım edecek? Hangi tarafa gideceğim Gizem'i?
Bence sağ tarafa gitsin ama.
Valla ben, ben de bombadan yanayım. Çünkü bombamız yok ya. O silahı bir şekilde alabilirsek faydalı olur.
Abi onu alacaksak Mana Host'u alalım. Tamam.
Yok ama o Monos biraz şu an çok yani.
Çok biraz çok şey durumda.
Öbür dünya ile arası.
Manaus biraz mayhoş durumda şu anda yani tadı kaçık.
O yüzden Mana Host'u almak istiyorum. Çünkü aşıtmalı atıyor ya, uzaktan atarım dedim ama şimdi sen sniper'la bu round bu koşuyu yapma diyorsun yani.
Yap.
Tabii.
Yani ser-, serbest gibi şu an bilmiyorum ama.
Ha bir de şu var abi.
Düz goji.
Sniper rifle yerine boomer gun mı istiyoruz yani?
Abi iki atışı var zaten ya. Sonra geçiyor.
Evet. İstersen kullanmazsın, bir de opsiyon olsun,
Yere
Ha, bırakabiliyorsun.
bulunsun yani.
bırakabiliyorsun. <clears throat> Bir de sniper'ımın bütün action'ları da hazır. Cooldown'da.
Al al sen al.
Evet evet.
Al sen al.
Ya bence makul çünkü güzel, güzel bir pozisyon şu an.
Gaza geldi. Gaza geldi Halil, tamam. <clears throat> Tank boost'la gun'ı aldım.
Hı hı.
İşte.
Sen de abi şuraya bir yere gel.
Abi
Aa, buradalar. Ha.
Evet, sağ tarafa doğru onlar.
Heh, oraya doğru.
Evet.
Abi şöyle bir overwatch yap sen.
Aynen.
Şimdi onlar da
Şimdi onlar düşünsün. Cooldown'larım indi. Bu Erol değil mi? Öbür taraf.
Hı hı.
Şimdi Manahos ölüyor mu? Yok. Gizem ölüyor.
Güzel mi olması? Dünya kadar canı var abi daha.
Aa, diye vurdu.
Hadi Manahos. Berserk oldu. Bu herifler berserk olunca close combat'a girilebilmeleri çok güzel. Gel bakalım. Gel kız kaçıran. O öbürü de patladı.
Bir.
Kombolulu Hasan Usta patlaması oldu.
Çok iyi. Kombolu Hasan Usta. Hop.
Aman aman Erol.
Bomba geliyor. Pompe. İnterrupsiyon.
Bu interrupsiyon pompeleri falan hoş değil ha.
Çok vuruyorlar ya.
Neyse burada yok bombeci.
Hop bir kez daha.
Bu bombeler çok fena abi.
Evet.
Şimdi bizim de var abi bombamız. Biz de atacağız şimdi.
In cover eksi yüzde yirmi damage. Güzel tabii, çok güzel defansif bir insan kendisi ama.
Half.
Appa, bomba yok.
Oo. Pompe.
Bombamız yok.
Şimdi bizim abi iki üç tur daha, yani iki tur iki yeri, bir tur bir yeri tutmamız lazım en az.
Bizim şu anda
Abi oraya değil bence sağdan
abi şuraya frag grenade falan atamıyoruz.
ileri
Bu delik nasıl kapanacak?
e, boom shot oluyor mu acaba?
İşte bilmiyorum. O yüzden Gizem'i buralara gelmeye çalışıyorum. Çünkü oradan sürekli adam çıkarsa başa çıkamayız yani.
Ben bilmiyorum oluyor mu bu şart. Oluyorsa güzel.
Ben de bilmiyorum. Onu ben de bilmiyorum.
Ben fikrim yok.
Manahos buraya Chainsword atağını yapabiliyor. Ondan sonra da ölebiliyor. Mesela böyle bir seçeneğimiz
Ölür
E, aynen.
var.
ama iyi, iyi fikir değil.
Aynen.
<chuckles>
Tabii iyi fikir değil. Explosive shot. Buraya ne yapıyoruz? Bomba atmamak kötü bir seçimmiş. Buraya boom shot bir tane atıp
Abi sen oraya bomba at boom shot'la.
şöyle bir bomba atsam bu adamı kulak memesi kıvamına getirmiş oluyorum.
At tabii. Mis gibi.
Hı hı.
At bakayım bunu Gizem.
At pompeyi.
Lünkit. Bir de cover'dan çıkıyor bir herif galiba. Güzel. İkinci bir atışta yapabiliyorum ama önce Manahos.
God gives bereket. Aynen. Ver coşkunu.
Ee, otuz.
O zor.
O zor. Var mı? Bir yerden bir şey kazanabiliyor muyum abi? Kazanamıyorum.
Yani bu adamla öldürebilirsin. Biraz pozisyon değiştirip herhalde onları.
Evet.
Ee, bu adam ileri yürürse bence diğer adamı cover'sız görebilir.
Evet.
Böyle diyorsun.
Bak oraya gidersen. Evet.
Hı hı.
Şöyle ha, Overwatch var bir de orada değil mi? Peki abi buraya gel.
Explosive shot buna patlıyor mu? Kaç metreye patlıyor?
Ee, gösteriyor abi.
Acaba patlıyor mu?
Gösteriyor bak, patlar.
Gösteriyor, patlıyor gibi gözüküyor.
O zaman at ama yüzde altmış üç.
O patlıyor gibi gözüküyor.
At bakayım ne olacak?
Kapat. Ya, ne
Yok, bir şey olmadı herife.
Patlamadı.
Hey, I'm
olsun.
O herife bir şey olmadı. Şimdi Manahos şu önümüzdeki adamı öldürmüşüz gibi davrandığımız için öldürmüş olalım bari.
Bari yani.
Hah.
Hı.
Ha, güzel.
Şimdi bu güzel ama ama ben buraya iki ile çıkamam.
Şimdi oldu. Şimdi bir dakika. Niye?
Çıkar mıyım? Suppressed. Suppressed ne demek? Interrupted cannot move. Bosses cannot be suppressed. Çıkarsam orada kalıyorum. İki move'umla buraya execute yaparsam bu herif bir action kazanacak ama
Port on standby.
Tamam. Onunla yürüyüp bir daha atarız.
sonra ne olacak? Bir daha atarsak Manahos düşer abi. seksen üç hit point'i var abi adamın.
Şey o
Kaldırırız abi, bir şey olmuyor ki.
Yani kaldıracak vaktimiz yok diye korkuyorum. Ne diyor diyeceğim?
e, o bir kere bir solda şey problemi var.
Awaiting orders.
Supply point'i birinin tutması lazım. Onu bir unutmamak gerek.
Sab tutuyor tutuyor. Manahos şu anda tutuyor mu abi?
Hayır hayır. Yani execute'a giderse tutacak kimse kalmıyor.
Doğru.
Ha, bu arada şey de yap, belki sağdaki adam yetişir mi? Ha, o yetişir. Gizem yetişir mi?
Ha, çok iyi yetişiyorsa.
Yok, yetişemiyor.
Ah.
Şey yetişiyor mu? Heavy yetişiyor mu?
Yetişemez.
Diğeri.
O da bir bir.
Bir action'ı var.
Küçük enişte.
O execute bir dahaki roundda yapılabiliyor mu?
Kalacak. İki roundu var.
E, tamam, o bir dahaki round yaparız.
Yapılır yapılır.
Bu tur dursun.
Tamam. O zaman Manahos'la Overwatch. Bu adamı vurma ama ya bak.
Ee, bir, bir yapacak başka bir şey yok mu ya?
Abi yok. Çünkü yani chain'le girebiliyorum. Execute, ticker kick.
Yok. Tamam, okey.
İki action Overwatch iyi bu arada. İki, iki kere Overwatch atması iyi.
Scanning now.
Herifin elinde shotgun var. O adam Berserker değil mi? Ha, Hammerburst hem de.
Değil o şey normal.
Hammerburst tamam. Ben de buradan çekileyim.
Onu da şey yapabilirsin. Ya da ha, çekilebilirsin veya olur.
Geri gelmeye başlayayım yani.
Şimdi aramızdaki delikten adam
Aramızdaki delik nedir? Şurası ne olacak evet.
şu şey. Aha. E, bombayla pat orası boom shot'la patlıyor mu onu?
Boom shot'ı ama açılmadan patlamaz. Açılmadan sadece oraya ya mayın ya da üstüne grenade planting oluyor. O, o yüzden Gizem'i de cover'a kaçamıyorum artık değil mi?
Yok, o onlar evet.
Boom shot attıktan sonra. Hay Allah ya. Şurada filan o zaman.
Önce saldırmıyor. E, olabilir.
Hı.
Bunda Overwatch da yok.
Roger that.
Evet Slime.
İyi, orada silahı yere yere at orada silahı. Bedava galiba yere atmak değil mi?
Bedavaysa Aa bedava tamam. Overwatch abi. Şurayı görüyorsun. Buradan ilk çıkan Overwatch.
Scanning now.
Gizem de yaralandı. Aa Ticker.
Gerekirse de alıp sıkarsın.
Burada Ticker var.
O yetişemez abi sana. Çok yavaş gidiyorlar.
Burada da Ticker var. Demin de öyle dedin geldi.
Hayır.
<clears throat>
Demin patlattık biz onu. Patlatmasaydık gelmeyecek.
Evet.
Biz en iyi hamleyi yaptık orada.
Şuradan bomba atan herif yine bomba atacak değil mi?
Atar evet.
Ve onun bombası bundan daha uzun menzilli olabilir yani bunun şeyinden.
Bakalım. Ben yine şöyle tutmaya çalışacağım.
Çok emin değilim.
Burada Ticker da var. Şöyle bir şey yapıp hem Ticker'ı hem oradan gelen Hunter'ı <clears throat> durdurmaya çalışacağım.
Tamam.
Ready for 'em.
Çık bakayım ne çıktı. Bari one-shotlanan şeyler çıksın ya.
E-ho!
Yok, Hunter çıktı.
O şey çıktı.
Hunter çıktı, Hunter.
Evet.
Terron Guard. Gel bakayım.
Hostile sighted!
Güzel.
Interrupt da etti. Bir.
Drone Erol'u artık vuracak.
Oo.
Oo, çok fena bu. Çok fena bu. Ha yok. Spell attı. Ama
Deep Strike yapıp ateş mi ediyor bir de o tur?
Evet, sıra onlara geldi ya.
Vay babu. Hayır, yeni çıktı şeyden de ateş etti mi o?
Vay.
Anlamadım.
evet evet ateş etti. Deep Strike yapıp ateş ediyorlar.
Aa. Vay be.
Şimdi Erol gitti.
Daha gitmedi, dur.
Ne oluyor?
O kamera.
Niye ekran gitti?
Spell attı, spell attı. Bir guard da burada. Biz bunu durduramadık arkadaşlar bu hikayeyi.
Uf.
We're on track to win. Don't let up.
Bir supply daha aldık.
Şimdi ne oldu?
Kaç eksiğimiz var?
Kaç supply almamız lazım?
Galiba üç daha sanırım.
üç. Burayı tamamen abandon edelim. Bu kanadı.
Bence en mantıklısı o, evet.
Evet.